Every single day, I'm gonna make.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bon Bon şeker örgüsü yapacağız. Bunu genellikle bebek örgülerinde çok sık kullanıyorlar ama başka örgülerde kullanılabilir diye düşünüyorum ben. Birkaç ismi var. Bon Bon şeker, lolipop şeker, balon örgü. Hemen böyle arkasına çevireyim. Şöyle arka görüntüsü de çok güzel, böyle gömeç gömeç. O yüzden birçok yerde kullanılabilir diye düşünüyorum. Hemen ipimiz şişimiz hazırsa, denemeye hazırsak başlayalım o zaman. İlmek atarak başlıyorum. 21 tane ilmek atacağım. 21 tane ilmek attıktan sonra ilk önce altına taban oluştursun diye 2 diş haroşa yapacağım. Yani 2 sıra haroşa öreceğim. Bunun için git gelli bir durum, 4 tane 4 sıra olacak yani her yönden düz öreceğim. Giderken de dönüşte de. İlk önce 2 diş haroşamızı yapalım. Bu alt tabanı önemli bir durum değil. İster lastik yapabilirsiniz, ister pirinç örebilirsiniz. Örneğinize bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ben şimdi hemen haroşa yapıyorum ve örneğimize geçeceğiz. Şimdi 2 diş haroşa ördükten sonra örneğimize geçiyoruz. Örneğimiz için düz örgüyle başlıyorum. Örneğimiz düz örgünün üzerine kuruluyor çünkü. İlk sıramın tamamını, tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Toplam 6 sıra düz örgü öreceğiz. Bunun için de giderken hani 3 sıra gidiş yönünde düz, 3 sırada geliş yönünde ters ördüğümüzde denk gelmiş olacak. 21 ilmeğim vardı. 21 ilmeğimi 6 sıra düz örgü örüyorum. İlk düz gittim. Dönüş sırasını da hemen gösteriyorum. Ters örerek geri dönüyorum. Bundan tam 6 sıra yapmış olacağım. 6 sırada bir örnek kurulumu var. Hemen 6'ya tamamlayalım. Örneğimize başlayalım.
Şöyle gördüğünüz gibi iki sırası tamamlandı. 6'yı tamamlıyoruz. 6 sıra düz örgü ördük. Buradan böyle ön yüzden de her bir ilmeği sayarak 6'yı bulabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Şimdi 6'da bir örnek kurulumuz var demiştim. İlk iki ve son iki ilmeğimiz kenar ilmeklerimiz. Bunların örnekle hiç alakası yok. O yüzden ilk iki ilmeğimizi örüyoruz. Ben genellikle kenar ilmeklerimi de örerim. Ama sizin alışkanlığınız varsa ilkini örmeden alıyorsanız aynı şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi örneğimizde bu ilmeğimi iki ilmeği ördükten sonra ilk ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Sökmeye başlıyorum. 1 söktüm, 2 söktüm, 3, 4 tane söktükten sonra buradan ilmeğimi yakalıyorum. Bu söktüğüm ipler, şurada 4 tane ip olacak, üstünde kalıyor. Direkt ipimi aldım, İçinden geçirip düz örgü örüyorum. Ve 3 tane düz devam ediyorum. 1, 2, 3. Sökmeden sonra 3 tane düz. Şimdi 3 düzden sonra tekrar söküyorum. İpimi şişten çıkardım. 1, 2, 3, 4 tane ip olacak üstte. 4 tane söktükten sonra ilmeğimi şişe yakaladım. Söktüğü ipler üstünde. İsterseniz kaçırırım diye korkuyorsanız hemen ilmeği geri bu şişe takabilirsiniz. O zaman örmeniz daha kolay olabilir. Bir düz ördüm. 3 tane düz örüyorum. İlmekleri yakalamanın iki yolunu da gösterdim. Şimdi tekrardan söküyorum. 1, 2, 3, 4 söktüm. İlmeğimi yakaladım. İplerin üstünde, şişin üstünde kaldığına emin olduktan sonra en alttaki ilmekten bir tane düz örüyorum. Araya 3 tane düz. 1, şurada bir yarım almışım. 2, 3 ördüm. Bir sonraki ilmeğimi söküyorum. 1, 2, 3, 4 tane söktüm. Yakaladım. Düz ördüm. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Hemen sökmeye başlıyorum. 2, 3, dördüncüsünden sonra ilmeğimi geçirdim. 4 ip şişin üstünde kaldığına emin olduktan sonra bir tane örüyorum. Ve son 2 kenar ilmeğim. 1, 2. Şimdi biz bu sırayı yaparken aynı anda Şeyde 6'da 1 yapıyorduk ya, ilk sıramızda yapmış olduk. Birinci sıramızda. Şimdi geri ters döneceğiz. İkinci sıramız bitecek. Ve bunu 6'ya tamamlayacağız. İkinci örnek kurulumumuz var. Bir sıramızı yaptık. Bu ikinci sıramız. Tekrar 6'ya kadar sayıyoruz. İkinci sıramızı da tamamladık. İlk sırada çok örneğimiz belirgin olmasa da bundan sonrakilerde belirgin oluyor. Şimdi bunu 6'ya tamamlıyoruz. İkinci modele geçeceğiz. 6 düz sırayı tamamladık. Şimdi bunu nasıl sayabiliriz? Hemen onu göstereyim. Bu aralarda topladığımız bu büyük ilmekler bakın görünüyor. Ondan başlayarak sayıyoruz. Onu da bir sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve de 6. ilmeğim. Şimdi üst üste aynı hizada gitmediği için bu toplamalar kaydırma işlemi yapacağız. İlk iki tane kenar ilmeğimi zaten onu örüyorum. İki kenar ilmeğimi ördüm. Bir sonraki sökme işlemini bu pomponun üstünde hani 3 tane yapmıştık ya arada düz. Bu üçüncüsünün tam ortasına gelecek. Yani ilk iki yaptım. 2 tane daha örüyorum. 1, 2, bir ilk iki kenar ilmeğimden sonra hemen yapmıştım. Ondan ikinci örnekte 2 tane ilmek örüp öyle başlıyorum. Bu da şuradan da takip edebiliriz. Tam orta ilmeğe denk geliyor. İlmeğimi söktüm. 1, 2, 3, 4 tane çıkardım. İplerin üstünde olduğunu emin olduktan sonra ilmeğimi ördüm. Araya bundan sonrası aynı 1, 2, 3 tane düz. İlmeğimi çıkardım. 1, 2, 3, 4 tane söktüm. İlmeğimi tekrardan şişime alıyorum ve düz örüyorum. Bir düz, 2 düz, 3 düz, ilmeğimi boşa aldım. 1, 2, 3, 4 tane söktüm.
Ve bir tane ördüm. 1, 2, 3 düz. İlmeğimi boşaldım. 1, 2, 3, 4 tane söktüm. Ve bir tane düz örüyorum. Şimdi sonuçta 4 tane düz ilmeğim kaldı. Onları da örüyorum. Ve sıram tamamlanıyor. Altının ilk sırasında örmüş oldum. Bir sonraki başlangıcımda yine ilk iki kenar ilmeğinden sonrasını yapmış olacağım. Şimdi ben biraz örneğim daha net gözüksün diye ilerleteceğim. Uzatayım ve de ondan sonra bitmişini görelim hep beraber. İşte bu şekilde bonbon şekerimiz hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.